Evet arkadaşlar, bugün önce neye gidiyoruz? Bugün evet, gördünüz. Bunu giyiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu GTA 5 arkadaşlar. Hadi bakalım dolsun.
Videoda mısın?
Bu nedir GTA 5? Evet, şöyle bir şey. Bu GTA 5. Hemen bekleyelim.
Ben bilmiyorum çocuğum.
Ya da çıkıp bir daha mı girsek ya?
Ya bilmiyorum.
Baş çıkıp bir daha gireceğim. Hatta şöyle çıkalım. Ama neredeydi? Evet. Hemen girelim. Evet, gördüğünüz gibi. GTA 5 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu mobil bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar. Geldi.
Get out of there!
Gördüğünüz gibi GTA 5.
All right, everybody pays attention. No one gets hurt. Go! Open the door! They'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah, come on! Finally!
Gördüğünüz gibi arkadaşlar,
Let's go!
Arkadaşlar şunlar tamam.
Şunu da bunu da.
Arkadaşlar GTA 5 Mobile'de neden böyle oldu hiç bilmiyorum. Neyse bundan tam kaç abone gelir? Arkadaşlar bundan gelir mi arkadaşlar? Sadece 5 abone istiyorum. Neyse. Arkadaşlar bu serinin şu Mojo Launcher gelsin istiyorsanız veya direkt tamam. 6-7 abone bekliyorum arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi veya Brawl Stars bölümü ya da nerede o? Pie gibi, Red Dead 2 gibi, Red Dead 2 here başka arkadaşlar West gibi yerlerde Traffic Rage gibi. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Sizden 5 abone istiyorum. Görüşmek üzere.